Merhaba sevgili Habertürk nokta com izleyicileri, ben Bilge Tuncer. Haftanın kültür sanat etkinliklerini konuştuğumuz ajandamızda karşınızdayız. Kadir Kaymakçı üstadımla beraberiz. Bu hafta sinemada, sahnede, e, oyunlar neler var hepsini konuşacağız. Merhabalar, hoş geldin.
Biraz sessiz durayım, üstad olduğum için.
<chuckles> Biraz dur-, durup düşünelim şöyle beş dakika, uzaklara bakalım.
Düşüne. <laughs> Aslında şeyi düşünüyorum. Elimi böyle koydum olmadı. Ceketi böyle yapıyorum olmuyor. Bir tuhaf oldum bugün. Bir oturamadım da.
Yo Kadir abi.
Üstadız ama bir pozisyonumuz, postürümüz
Yo. Belki bir şapka, bir kasket, şöyle bir fular.
diyorsun. Bir kaşkol, <laughs> fular, fular olabilir mi?
Fular ama hava çok sıcak. Hatta ceketi yani giymişsin ama bence hiç gerek yok.
Ya ceket, evet, ceket başka bir şey için giymiştim.
<chuckles>
Üstümde unutmuşum. Düşün artık ne kadar ben sıcak seviyorum.
<chuckles>
Ben yazcıyım. Hani bu kadar yazcı olabilir. Bu havada ceketle dolaşıyorum.
Ya dün elli, hissedilen elli küsür, elli altı derece miymiş neymiş?
Ya kabul ediyorum.
<chuckles>
Ben iki üç gündür bir yaz sever olarak şikayet eden insanlara böyle biraz boynumu büküyorum.
Ben kışçıyım.
Diyorum ki yaz biraz ayıp ettin. Hani azıcık biraz serinlesen mi?
<chuckles> Yüzümüzü kara çıkardım. <laughs> Evet, evet.
Çok ger- sıcak gerçekten sıcak yani.
E, hayatta kalmaya çalışıyoruz bu sıcaklarda bir yandan işte olaylar filan.
Ama olsun.
<chuckles> Evet, efil efil.
Sinema salonları, tiyatro salonları, sahneler püfür püfür.
<chuckles>
Gerçekten hepsi klimalı. Tam en iyi kaçış yerleri ya şu aralar.
Bir kere ben, e, yıllar önce, e, Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu filmi yaz, yaz, yazın girmişti vizyona. Ona girmiştim. E, şey de bozuktu, klimalar bozuktu. <laughs> Kış Uykusu'nu yazın ve sıcak ortamda izlemiştim üç saat. Güzel filmdi ama yani böyle bir şeye gerek yoktu.
O gün bugündür bir daha gitmiyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya böyle bir şey bizim de başımıza geldi. Üniversitedeyiz. İşte doksanların başı, Kadıköy'de As sineması vardır.
Hı hı.
Ee, ve şey David Cronenberg'in Naked Lunch filmi geldi ve biz de o dönem böyle üniversitede Beat Generation, Beatnik böyle okuyoruz.
Hı hı.
Allen Ginsberg, William Burroughs, işte Jack Kerouac falan. E, film de William Burroughs'un e, Naked Lunch kitabından uyarlama ve bir yazarın e, halüsinasyonlarını anlatıyor. İşte daktilosu garip şekillere giriyor, böyle yaratıklar, böyle acayip bir dünya, Cronenberg dünyası. Ya sinema salonunda işte olur böyle kazalar. Tuvalet mi patlamış, bir şey olmuş.
Of.
Ya film boyunca yani perdede gördüğümüz tuhaflıklar ve kokuyla beraber yani gerçekten fantastik bir deneyimdi.
<chuckles> Üç boyutlu bir deneyim olmuş.
<laughs> Gerçekten fantastik bir deneyimdi.
<laughs>
Çıkmıyoruz da yani. Öyle o kadar öyle şeyiz. Evet, <laughs> Cronenberg, William Burroughs diye böyle saçmalıklar olabiliyor.
<chuckles>
Neyse.
Evet.
Ama artık sinema salonlarımız eskisi gibi değil ya. Püfür püfürler, koltuklar güzel.
Tabii tabii. Evet.
Birçoğu böyle yenilenmiş salonlarda görüyorum böyle. Hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Bu hafta da e, Bir tane güzel bir filmimiz var en azından.
Evet ve sinemada izlenmesi daha güzel olabilecek bir film Fantastik Dö- Dörtlü.
Ee, Fantastik Dörtlü böyle IMAX sinemalarda falan daha da havalı oluyor böyle bu süper kahraman filmleri.
Evet.
E, Fantastik Dörtlü'yü şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz altmışların başında e, ortaya çıkıyor.
Hı hı.
E, yine Stan Lee ile Jack Kirby'di yanlış hatırlamıyorsam e, yaratıcıları. E, süper kahramanlar, işte o zamanlar Süpermenler falan var. Fantastik Dörtlü dört bir aile e, gibi hareket ediyorlar.
Hı hı.
E, zaten Reed Richards'la Sue Storm e, karı koca e, oluyorlar.
Hı hı.
Sue'nun e, kardeşi yanlarında, bir de arkadaşları var. Ben dördü e, dünyayı kurtarıyor ve sanırım e, yanlış okumadıysam okuduklarımdan hatırladığım Amerika'da en sevilen çizgi romanlardan, kahraman, süper kahramanlardan e, ekip oluyorlar. Böyle çok seviliyorlar. Ve bundan tabii sinemada bundan geri durmuyor.
Hı hı.
seksenlerde, doksanlarda düşük bütçeli bazı uyarlamalar var. Bir şeye benzemiyorlar ama iki binlerin başında böyle Chris Evans'lı, Ian Garfield'lı, yanlış hatırlamıyorsam Jessica Alba da vardı. Böyle havalı bir prodüksiyon yapıyorlar.
Hı hı.
Fakat beklendiği kadar ilgi görmüyor. Ama yine bir daha bir deneme var. Bir onların bir gümüş sörfçüleri var. Silver Surfer onların rakibi.
Hı.
İkinci film öyle oluyor. O da çok beğenilmiyor. Sonra zaten iki bin onlarda e, yeni bir ekiple Miles Teller'larla, e, Kate Mara'ydı galiba, onlarla yeni bir e, Fantastik Dörtlü yapıyorlar. O da beklendiği kadar e, ilgi görmüyor. E, ve bir şekilde Marvel'da biliyorsun artık kaç film oldu, kırk mı oldu, elli mi oldu, yetişemiyoruz. Bir şekilde bu Fantastik Dörtlüyü yeniden canlandırmak istiyorlardı. Uzun süredir çabalıyorlardı ve şimdi bunu gerçekleştirdiler ve filmin başrolünde son günlerde bizim her yemekte olan domates gibi <laughs> işte
<chuckles>
son bir, bir ara her şeyin üzerine kaşar rendeliyorlardı ya, kaşarlı, her şey kaşarlı oluyordu.
<chuckles>
Avokado bir şimdilerde çok şey.
Evet.
Her şeyde avokado olunca havalı. Şimdi Hollywood'un bu şeyi de avokadosu diyeyim yani, her şeyi biraz yanına koyuyor.
Gözdesi oldu. Pedro Pascal.
Pedro Pascal.
<chuckles> Pedro Pascal bunu duysa avokadoya benzetildiğini.
Kötü bir şey söylemiyorum.
<chuckles>
Nereye gitsem her şeyde avokado var ya. Salatada, şurada, burada her şeyin içinde avokado var.
Evet. Evet.
Yani neyse. Pedro Pascal'ı <laughs> Fantastik Dörtlü'nün lideri Reed Richards rolünde ve e, iyi oyuncu sevdiğimiz Vanessa Kirby Sue'da.
Hı hı.
E, Jack Quinn'di e, yanlış hatırlamıyorsam. Joseph Quinn. Joseph Quinn.
Hı hı.
Ve Ebon Moss-Bachrach. O da e, The Bear'de hatırlı, hatırlarsak e, esas oğlanın kuzeni.
Hımm, evet, o da iyi bir oyuncu.
O da bizim o Thing denilen böyle kaya oluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Onlar işte bir dörtlü ekip yapmışlar, böyle kısaca anlatayım. Ve e, film e, Dünya sekiz yüz yirmi sekiz, böyle paralel evrenler falan var ya, biraz onu da öyle yırtmışlar.
Hı hı.
Dünya sekiz yüz yirmi sekiz diye bir yerde açılıyor. E, bu dört arkadaş e, uzaya bir yolculuk yapıyorlar. Fakat orada bir işte nükleer, kozmik bir e, patlama yaşanıyor, bir kaza geçiriyorlar ve D N A'ları değişiyor. İşte Richards lastik gibi uzuyor. E, Sue böyle görünmez olabiliyor, böyle bir e, manyetik alanlar yaratabiliyor. E, şey e, Ben e, kayaya dönüşüyor ve Sue'nun kardeşi olan e, da işte o da şey alev olup uçabiliyor. Ona ne diyor?
Hı hı.
Human Torch, ne? İnsan meşalesi mi desek?
Hımm.
O da öyle bir şey oluyorlar. Öyle açılıyor. Bu arkadaşlar e, bu hale dönüşmüşler. dört yıl olmuş. Dünyanın koruyucuları olmuşlar. Herkes çok seviyor. E, ve bunu, bu hikayeyi retro bin dokuz yüz altmışların böyle retro fütüristik bir e, diyebiliriz e, dünya yaratmışlar.
Evet, renkler filan da çok böyle.
Bence gayet de başarılı olmuş. Ve kahramanlarımızın kıyafetleri falan da son dönemlerde çok havalı kıyafetler öyle değil. Bayağı bildiğin mavi, tight, beyaz. Hatta biraz komik bile e, gözüküyor üstlerinde. Ve e, en büyük yenilik şu: Sue ve Reed bir bebek bekliyorlar.
Hı hı.
Ve bebeğin süper güçleri olacak mı olmayacak mı? Çünkü kendilerinin D N A'ları sonradan değişti. Bu değişim ona yansıyacak mı? Nasıl olacak? Ee, bir yandan onu merak ederken gümüş sörfçü geliyor dünyaya. Diyor ki Galacticus diyor dünyanızı yutacak, işte yiyecek. Öyle geziyormuş o da.
Hı.
<laughs> Evrende galaksiler arasında.
<laughs>
Böyle anlatınca ne kadar uzun oldu ya.
Evet.
Neyse.
<laughs>
Diğer filmlerimizde çok fazla bir şey olmadığı için onu anlatabiliriz diye düşündüm.
Evet. <chuckles>
Ee, işte Galacticus diyor ki e, bebeği bana verirseniz, çünkü bebek inanılmaz güçlü olacakmış.
Hı. E, tabii iki güç bir anda böyle birleşiyor.
Ha, diyor ki bebeği bana verirseniz dünyayı bağışlarım. Bunlar da dünyayı tabii ki bebeği vermiyorlar. Bir yandan da dünyayı kurtaracaklar. İşte böyle bir aile olma, birlikte olma hikayesi. Ee, ya ben şöyle söyleyeyim, izlerken keyif aldım. O yaratılan dünya, atmosfer, oyunculuklar bence hiç fena değil. E, bir mizah duygusu da var. Bir nevi böyle altmışlar e, tatlı cadılar falan vardı ya.
Evet. Bir
Onun gibi böyle bir sitcom havası da var. Fakat gerilimi, kötü adam şey falan hani çok fazla bir şey vermiyor. Yani ne olacağını biliyorsun. Ee, çok da bir şey yok. Zaten e, yapımcılar da buna ilk adımlar diyerek, yani zaten biz bunları bir canlandıralım, bir film yapalım. Şimdi biz bunları bu Marvel evreninin yeni fazında, e, şimdi Avengers Doomsday geliyor.
Hı hı.
Orada e, şey e, oraya geçecekler. Zaten filmin sonunda da orada dönecekleri söyleniyor.
Öyle bir şey sahnede koyuyorlar ya, Marvel her filmin sonuna başka bir çengel atıyor.
Hı hı.
Öyle bir küçük sahne de var. Ee, herkese tavsiye ederim ya, havalar sıcak, girip böyle en güzel tarafı şu, Marvel filmleri iki buçuk saatlere, üç saatlere ulaşıyordu neredeyse, süreler çok uzamıştı.
Evet.
bir saat elli dakikada film bitiyor.
Güzel. <chuckles> Yerinde.
Gayet güzel. Güzel bir soğuk içecekle sinema salonunda güzel bir vakit geçirmek için uygun bir film diyelim.
Evet. Eee, bir sonraki filmimiz Ne Halt Ettiğinizi Biliyorum. Türkçe'ye çevirince <chuckles> ne halt.
Ne halt ettiğinizi biliyorum ya film böyle direkt ne halt ettiğini, ne halt karıştırıyorsunuz, ettiğinizi değil de ne şeyler karıştırıyorsunuz siz diye.
<chuckles> Aynen. Evet. <chuckles> Aynen.
Bir Alman filmi, Berlin'de de mansiyon ödülü almış bu Berlin Film Festivali'nde.
Eee Evet. Hı hı.
Valla çok böyle cin bir fikir, böyle insan aa dediğim bir fikirle açılıyor film.
Hı hı.
Şöyle bir yayın evinde çalışıyor kahramanımız adam.
Hı hı.
Kadın da bir kurumsal şirkette çalışıyor, karı koca. Bir çocukları var, sekiz on yaşlarında bir kız. Bir gün kız okulda bir arkadaşından tokat yiyor. Tokat atıyor arkadaşı buna. Ve o tokatı yediği andan itibaren bu kız anne babasının ne yaptığını görüyor ve duyuyor. Nerede olursa olsunlar.
Yani yetenek mi, lanet mi, böyle bir şey. Lanet bence.
Vallahi çocuk için lanet, aile için de lanet.
Evet, çok kötü.
Yani çünkü onların her şeylerini, yani babasının iş yerindeki e, kırılganlığını, kendine güvensizliğini, annesinin evliliğiyle ilgili sorgulamalarını, e, işte yeni böyle hani başkalarıyla flörtleşmelerini, her şeylerini duyuyor.
Hı hı.
Ve bu andan itibaren o dediğin bu şey bir lanet olarak ailenin üzerine çöküyor. Hoş, komik anları var. Çok e, değişik bir film. Farklı bir film izlemek isteyenler için e, tavsiye ederim, kaçırmasınlar. E, arada biraz böyle ben e, sarkmalar olduğunu düşünüyorum. Böyle bazı yerlerde e, toparlayamadı ama e, farklı, yani düşündürüyor. Yani herkes, hepimiz birbirimizin e, ne dediğini, ne düşündüğünü bilsek nasıl olurduk acaba diye.
Evet, ilginç, konusu ilginç.
Korkunç olurdu.
Günlük okur musun mesela sen Kadir abi Zuzu'nun? Günlük yazdı diyelim.
Yok.
Okumak ister misin? Ben istemem açıkçası.
Yok. Ben de.
Bilmek istemem.
Ben okumam da zaten, bakmam. Gerçekten bu, bu tam bu söylediğin duyguyla <chuckles> hani vardır ya, mesajlarını karıştırıyorlar falan.
Telefon. <chuckles> Mesaj ben de okumam.
Ben de yapmam yani öyle bir şey. Ne oldu yani?
Yani bilmeme, bazı şeyleri bilmemek daha güzel bence.
Ya hepimizin kendine, yani bir e, sevdiklerimizle, ailemizle bir hayatımız var, arkadaşlarımızla bir hayatımız var.
Evet.
Hepimizin farklı kişiliklere bölünüyoruz gün içerisinde değişik değişik yerlerde.
Bilemedim ki. Yani bence korkunç yani.
Yani gerek yok. Evet.
Bence korkunç bir şey. Ne halt ettiğinizi biliyorum. Değişik bir film. İzlemenizi tavsiye ederim.
Ee, bir sonraki filmimiz korku severlere Final Party.
Evet, bunu da tavsiye ediyoruz. Korku severlere klasik.
<chuckles>
Bir de böyle burada bir sınıf şeyi de var. Burslu okuyan çocuklar zenginlerin parti yaptığını öğrenip o partiye gidiyorlar ve parti zıvanadan çıkıyor.
Evet. Of.
Öyle zengin, fakir böyle bir tarafı da var. Klasik son yıllarda bu filmden Hollywood'da çok yapıyor.
Hı hı.
Bizde de çok yapılıyor. Bir gençlik korku filmi. Tam yaz aylarına uygun. Bir korku sinemasının gerçekten çok fanatikleri var ya.
Evet.
Çok seviyorlar. Ben o kadar tutkunu değilim. Mümkün olursa hiç şey yapmıyorum yani.
Yani konusuna göre değişir.
Tercih etme şansım olursa bakmıyorum yani.
<chuckles> Evet. Ee, bir sonraki filmimiz eskilerden geliyor. La La Land tekrar vizyona girecek.
Yani Mia ile Sebastian'ın aşkı yani şu son on yılda herhalde değil mi?
Evet.
Herkesin e, böyle yüreğini sızlatmıştır böyle iki farklı kariyerde caz müzisyeni olmak isteyen Sebastian'la oyuncu olmak isteyen Mia hayallerinin peşinden giderken kendi aşklarından vazgeçiyorlar.
Oyuncu olmak isteyen.
O final zaten inanılmaz bir final gerçekten. Yani Mia'nın yeni erkek arkadaşıyla gelip de Sebastian'ın caz club'ında onu dinleyip öyle çıkıp gidiyor ya.
Evet.
Ah. Müzikler falan zaten inanılmaz.
Müzikler çok iyi. Zaten Oscar ödüllü bir film.
Ee, yani Oscar ödüllü, hatta şöyle bir de tarihe geç. Talihsizlik o Warren Beatty e, Oscar'ı La La Land aldı dedi de yanlış söyledi ya, aslında La La Land <laughs> değilmiş.
<chuckles>
Böyle de bir talihsizliği var. Yeniden sinemada izlemek isteyenler için bir fırsat onun için bu hafta e, sinemaya gidip bir film arayanlar için nefis bir romantik. Bir de böyle eskinin o müzikaller artık öldü yok diyordu ama Damien Chazelle yani onu yeniden canlandırıp ona bir modern dokunuş.
Evet. Evet.
Hem o retro eskiliğini koruyup hem de bir modern dokunuş da katmış.
Evet.
Çok iyi bir film.
Eee, tiyatroya geçelim. Harem Kabare Dada Salon'da yirmi yedi Temmuz'da.
Evet, bu hafta Dada Salon'da e, Harem Kabare'yi aldık. Okan Bayülgen'in yazıp yönettiği bir e, oyun. Hikayenin e, konusu kısaca beş kadın.
Evet.
Beşinci kez evlenmeye hazırlanıyor adam. Ve bu beş kadın e, bir araya gelip e, bu adamı etkilemeye çalışıyorlar. E, bunun hikayesi e, Okan Bayülgen'in böyle hınzır bir tarafı olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Renkli, keyifli bir e, oyun. Bu hafta ne izlesek canlı bir sahnede dersek e, bu Dada da Mecidiyeköy'de e, Dada Salon.
Hı hı.
Keyifli de bir salon. Onu tavsiye ederim bu hafta herkese.
Eee, Merve Sevi, Selin Atasoy, Didem Sökmen, Nazlı Kurbal ve Kayra Ural var. Beş kadın olarak.
Evet.
<chuckles> Eee, konserlere geçelim o zaman. Eee, Justin Timberlake konseri var. otuz Temmuz'da İTÜ'ye geliyor, İTÜ, İTÜ Stadyumuna. Eee, Justin Timberlake'in şarkılarını severim. Özel hayatından pek haz etmem. <laughs> Britney Spears'e yaptığını unutmadık.
Ne oldu ya? Hala mı ya? Bin yıl geçti.
<laughs> Eee, işte geçen yılda galiba bir işte alkol, uyuşturucu problemi vardı. Şu an var mı bilmiyorum. Eee, yeniden külle üzdü ya, biraz toksik bir insan.
Jessica'yı da üzdü ya. Bak böyle düşünce Jessica, evet, Jessica Biel'i de üzdü değil mi?
<chuckles>
Bir bir oy, bir balkonda birisiyle görüntülendi bir film değil mi?
Evet, yani
Öyle bir şeyler oldu.
Eee, o
Bir aldatma hikayeleri oldu geçen yıl.
Justin Timberlake olunca inanması güç olmuyor gibi geliyor bana ama ş- <chuckles> Evet.
Öyle Cry Me River diye şey yapıyor ama dedikodu dedikodu.
<chuckles>
Seviyoruz be dedikoduyu.
Aynen. İşte zaten Justin Timberlake işte Britney Spears'ı da kötü göstermişti geçmişte. Eee, bazı işte olaylar, böyle ilişkileri biraz sa- çalkantılı bir ilişkileri vardı.
Britney'cik o dönemden toparlayamadı kız bütün hala.
Toparlayamadı, yanında da olmadı, destek de olmadı. O yüzden Team Britney diyeyim.
Sevmiyoruz. He.
<laughs> Eee, ama şarkılarını severim.
<laughs> Team Britney. Ee, ya şöyle söyleyeyim, ben Justin Timberlake sahnede izledim. Türkiye'ye daha önce de geldi. Ben Londra'da izleme şansım oldu.
Evet, on bir yıl olmuş. Hı hı.
Ee, ya bu insanlar özel hayatları ayrı bir şey. Hani bu hep tartışılır. Sanatçının özel hayatıyla, işte özel dünya, siyasi görüşüyle eserleri değerlendirilir mi, değerlendirilmez mi? Ee, kimisi değerlendirilir diyor. İşte oraya da yansır, buraya da yansır. Bilemiyorum ben, hani o kadar değil.
Evet.
Şimdi adamın kitabını okumuşuz, harika. Herif özel hayatında beş para etmez bir adam. Ne yapayım yani? Ama kitapta yazdığı eser ortada. Neyse, Justin Timberlake'i sahnede gördüm ben. Yani müthiş. Müthiş. Yani kariyeri biraz şu son yıllarda düşüştü ama hem e, şarkıları müthiş. O sahnedeki dansları, hareketleri. Yani mesela bizim popçularda çok eksik olan bir şey var. Erkeklerde özellikle.
Koreografi.
Koreografi, dans, e, yani o hareketleri yedirmek, yani kendine e, ait hissettirme şeyi. Yani Edis'te görüyorum son zamanlarda.
Hı hı. Edis'i diyecektim ben de. Edis'in güzel oluyor.
Ama e, şey e, bizde pek olmayan ama müzik de bunu istiyor. Hele ki böyle bir pop yapıyorsan, değil mi? Bunu istiyor yani, sahnede bir şeyler istiyor.
Evet.
Justin Timberlake inanılmazdı sahnede ya. Küçük küçük hareketler yapıyor. Mesela arkada dansçılar var. Ama ön, yani arkadakiler müthiş. Fakat bu küçücük bir şey yapıyor. Diyorsun ki ya bu bu adamın dansı yani. Sahneyi dolduruyor. Ben yani çok keyifli bir konser olacaktır. Ee, yani otuz Temmuz'da İTÜ'de.
Evet.
Bu yıl fena da değiliz.
Mutlaka.
Bu yabancı starlar geliyor.
Bu yıl çok fazla evet geliyor.
Ee, bu da onlardan birisi. Jennifer Lopez gelecek zaten yakında değil mi?
Evet.
O da Ağustos başında geliyor galiba.
Eee, tarihini hatırlamıyorum ama gelecek.
Onu da sanırım beş Ağustos, haftaya onu da konuşuruz.
Hı hı.
Ee, Ben e, Justin Timberlake kaçırılmaz yani.
Eee, Mutlaka gitsinler diyelim.
Her gün gelmiyor adam.
Evet. <chuckles> Eee, bir sonraki, eee, Ata Demirer.
Ata Demirer iki olmuş. Bu Ata Demirer gazinosu var ya, galiba biraz içeriği yeniledi herhalde.
Evet.
Belki setlisti değiştirdi, şarkıları, anekdotları yenilemiş olabilir.
Şarkılar filan olabilir.
Geçen senenin ve bu sene de devam etti. En keyifli gösterisiydi. Yani Ata Demirer, Ata Demirer diye gidiyorsunuz. Bir sürü onlarca değişik karakteri canlandırıyor. Çok farklı yetmişler, seksenler, doksanlardan şarkılarla da süslüyor. Yani müthiş dolu dolu. Hem konser hem tiyatro izliyorsunuz, gülüyorsunuz, duygulanıyorsunuz, eskileri yad ediyorsunuz. Müthiş bir gösteri.
Evet.
Ee, otuz Temmuz'da Harbiye'de Justin Timberlake'le rakip mi oluyorlar?
Evet. Evet. Bakalım kim kazanacak? Bence Ata Demirer. <laughs> Evet, ya ben onun progr yani o biri, eee, bir platformda izlemiştim ve keşke dedim canlı izleseymişim.
Atay'ı seviyoruz. Atay'ı kaçırmayın.
O kadar eğlenceliydi ki yani şarkıları falan.
Çok çok eğlenceli, evet.
Eee, çok beğenmiştim. İkisi de mutlaka ondan daha da güzel olacaktır.
Devam da edecektir. otuz Temmuz'da kaçıranlar e, sezon boyunca değişik mekanlarda devam ediyor zaten.
Evet. Eee, bir sonraki konserimiz Harbiye'nin medarı iftiharı Ajda Pekkan.
Vallahi Ajda Pekkan için çok fazla bir şey söylememizi gerektirecek bir şey yok.
Her sene. Tabii.
Biz sadece küçük bir hatırlatma olsun diye buraya aldık. otuz bir Temmuz'da Harbiye'de Süperstar. Yani Harbiye sahnesinden kimler geldi, kimler geçti ama Ajda farklı.
Yani söylenecek söz yok. <chuckles> Ajda, evet, Ajda mutlaka gidin varsa, eee, imkânınız. Eee, bir sonraki konserimiz Manifest bir Ağustos Yenikapı.
Bunu neden aldım? Bunu neden aldım biliyor musun?
Neden?
Sen biliyor musun Manifest?
Manifest'in çok fazla duyuyorum. Eee, bu Big Five diye bir yarışma olmuş. Ya zaten Türkiye'nin bence bir kız grubuna ihtiyacı vardı. Çok fazla dünyada görüyoruz, Kore'lerde, işte başka ülkelerde falan.
Mı diyorsun? Her yer. Ya bunlar bir formül zaten görüyorsun.
Evet.
Sarışın, esmer, kızıl, her böyle beş tane.
<chuckles> Eee, böyle bir yarışma yapılmış ve yarışmada kazananlardan böyle Manifest diye bir grup kurulmuş.
Valla bu tam bir sosyal medya şeyi. Bu tam bir pazarlama başarısı. Tebrik ediyorum.
Evet.
Yani e, bunu o yarışı da sosyal medya üzerinden yapıp inanılmaz böyle hani YouTube'lardan, oralardan, buralardan e, acayip bir katılımla böyle dediğin gibi bir şey yapıp ya birçok ana akım medyada, televizyonda hiç haberimiz olmayan ama sosyal medyada inanılmaz milyonlarca kez izlenen bir etkinlik çerçevesinde bir araya gelen beş miydi altı kişilerdi.
Çok başı yani Hı hı. Sosyal medyada Evet. Altı.
altı kız.
Evet.
Ve şöyle söyleyeyim, ben Manifest'i duyuyordum ama çok ilgimi çeken bir şey değildi. Geçenlerde bir arkadaşımızın sekiz yaşında bir kızı var. Bizdeydi. Manifest'in klibini açtı. Klipteki bütün hareketleri tek tek aynısını yaptı.
O
Bayılıyor Manifest. Hepsini biliyor.
Genç çocuklar çok seviyor.
Hangisiydi böyle, unuttum bak. Ezgi diyesim geliyor ama Ezgi var mı bilmiyorum da ben buyum diyor mesela. Onun hareketlerini yapıyor.
<chuckles> Ya altı kişiler onu
Ona kendine seç, takım tutar gibi her birinin taraftarları da var galiba.
E, tabii. Eskiden hepsi de işte ben Gülçin'im, ben işte Cemre'yim falan diye vardı.
Tıpkı işte evet. E Spice'da da vardı ya, Posh Spice, Sporcu Spice, Ginger Spice falan diye.
<chuckles> Evet.
Yeni Kapı'da olacaklar.
Evet.
Yani Yeni Kapı büyük bir e, alan. Valla dolduracaklardır herhalde.
Doldururlar ve ben de kimden duysam Manifest, yani yorumları da çok güzel. Çok seviliyor.
Bir de geçen bir şey e, gördüm.
altı kişiler.
Sosyal medyada birisi diyor ki işte Harbiye'ye çıkmış galiba Manifest geçen hafta.
Hı hı.
E, işte birisi yazmış, diyor ki işte o kadar sanatçı beklerken Manifest'in Harbiye'de işte ne işi var?
Ya kitlesi böyle büyük.
Ya böyle bir böyle böyle bir saçma bir şey olur.
<chuckles>
Ne, nedir yani sanatçı? Ben elli yıldır sanatçıyım. Kendi çapıma bir müzik yapıyorum.
Benim de çıkmam lazım.
E, o zaman Harbiye'ye çıkayım. Ben yirmi yıldır yapıyorum. Ben de Harbiye. Manifest'in yirmi yıl mı geçmesi gerek Harbiye'ye çıkmak için? Acayip bir kitlesi var. E, müziğin bir de böyle bir e, ticari bir tarafı da var.
Evet.
O oralar seyirci toplayacak, bilet satacak. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani ilk albümünde böyle masterpiece yapan insanlar var. Böyle başyapıtı oluyor ilk albüm. Ne yapacağız o zaman? Ama senin ilk albümünü otuz sene beklemen lazım Harbiye'ye çıkmak için mi diyeceğiz?
Yani saçmalık bence de. Kimler yani Ha- Harbiye'ye kim çıkıyor? Sonuçta kitlesi büyük olan.
Ya benim benim e, grubum değil. Ama bayılan bir genç bir kitle var ya. Çocuklar bayılıyor. Diyor ki ama bunun müziği. Ya çocuklar, gençler bununla eğleniyorlar. Müziğe böyle adım atarsın zaten. Biz de seksenlerde abudik gubidik gruplar dinliyorduk. Gidiyorduk, böyle diskolar vardı eskiden. Lisede falan öğlen de açılıyordu böyle. Hani akşam gidemiyoruz yaşımız.
Hı hı.
Öğlen gidip diskolarda böyle acayip acayip bir tek şarkı mesela. Şimdi söylesen kimsenin aklına gelmeyecek.
Evet, bir şarkıyla ünlü olan.
Bizim bir şarkıyla ünlü olmuş gruplar. Ama onlar seni müzikte başka birileriyle tanıştırıyor. Başka bir yöne doğru gidiyorsun. E ne olacak ya, on beş on altı yaşında çocuklar Manifest dinliyor. Diyor ki bu müzik mi diyor. E hocam sen gelmişsin altmış yaşına ya. Tabii sana müzik değil yani.
Bayağı bir kuşak farkı var.
Yani e aynı sanki hani benim on beş on altı yaşındayken olan bütün müzik grupları hep muhteşemdi.
Yani.
Bu arada e, toprağı bol olsun. Yani ben de Ozzy Osbourne, Black Sabbath dinleyerek başlamadık müziğe ya. Sonradan onlarla tanıştık yani.
Tabii. E, Manifest'te bir Ağustos'ta Yenikapı'da. Yalnız benim bu grup için bir e, önerim var.
Buyurun dinliyorum.
<chuckles> Mesela altı kişiler ya, üçe ayrılmalılar. Yani üç üç daha fazla iyi olmaz mı? Kitlelerini genişletirler. Öz Manifest, hakiki Manifest diye böyle iki bir grup olursa.
Gerçek bir müda- müteahhit.
<chuckles>
Arsayı alıp <laughs> buraya tek daire değil iki daire küçültelim.
İki.
Evler küçülüyormuş ya.
<chuckles> Ya çünkü altı kişiyi de akılda tutmak biraz zor oluyor.
Bravo Bilgeciğim.
Bazı grup üyelerin mesela iki ismi var. Hani böyle uzun uzun olunca
E şimdi zaten şöyle bir şey oluyor. Bu grupların hikayesi de şöyle oluyor ya. Bir üç beş yıl böyle gidiyorlar. Sonra ayrılıyorlar. İçlerinden bir tanesi çok öne çıkıyor.
Evet.
Tek başına süperstar oluyor. İşte ne Beyoncé'ler falan öyle değil mi? Onlar da Destiny's Child mıydı?
Tabii grup, grupta.
Sonra o ayrıldı, bir yere gitti.
Aynen, evet.
E diğer başka gruplarda da benzer durumlar söz konusu. Böyle belki de böyle bir şey olacaktır.
İkiye ayrılırlar belki de. <chuckles> Bir sonraki konserimize geçelim. O da Nilüfer'de. bir Ağustos'ta yine Harbiye.
Aynen öyle. İşte ha o arkadaşlar diyorlar ya, Manifest yeni ne işi var?
<chuckles> Harbiye'ye gidin.
Buyurun Nilüfer var Harbiye'de, kaçırmayın.
Evet. Ajda Pekkan var, Nilüfer var.
Evet.
Onlara gidebilirsiniz.
Evet, kaçırmayın. Arada bir günde Manifest çıksın, ne olacak yani? Nilüfer'i söylemeye gerek yok. Ben severim Nilüfer şarkılarını.
Tabii o da, ben de çok severim.
Onların da tıpkı hani Erol Evgin, Çiğdem Talu, Melih Kibar gibi onların da o Kayahan'la bir e, birlikteliği var. Kayahan şarkıları Nilüfer'e çok yakışıyordu. Biz böyle seksenlerde çok dinlerdik. Çok sesini de severim. Farklı bir tınısı da var. Nilüfer e, bir Ağustos'ta Harbiye sahnesinde olacak. Herkese tavsiye edelim, onu da kaçırmasınlar.
Evet. E, sergilerimize geçiyoruz. Ka- Karanlık Dünya, Salt'ta.
Karanlık Dünya Salt Beyoğlu'nda yeni açıldı. Ee, ilginç bir sergi. Sanatçılar Mike Bode ile senarist Caner Yalçın'ın böyle çok uzun yıllar bir böyle bir araştırmasını temel alıyor. Aşık Veysel'in hayatını anlatan bir film çekiliyor bin dokuz yüz ellilerde. Senaryo Bedri Rahmi Eyüboğlu, yönetmen Metin Erksan. Fakat bu filmin başına gelenler acayip bir yere gidiyor. Film yani Aşık Veysel hikayesi anlatmaya çalışırken dönemin sansür kuruluydu, başka sebeplerde işin içine giriyor. Bazı görüntüler böyle tarım, işte tarlalar, makinalaşma falan. Film Aşık Veysel hikayesinden çıkıp dönemin resmi ideolojisinin e, propagandası gibi bir hale dönüşüyor. Ve bununla ilgili bir belgesel, bir araştırma yapmış Mike Bode ve Caner Yalçın. Üf. Yani bu Salt Beyoğlu'nda gidip o filmin başına gelenleri görmek ilginç olabilir. Yani işin içinde Metin Erksan gibi bir usta var, Bedri Rahmi Eyüboğlu gibi bir ressam, şair var, işte Aşık Veysel var ve böyle bir hiki-, e, film hikayesi. Şeyi hatırlıyorum. Ee, bir Don Quixote hikayesi çekecekti Terry Gilliam. Ee, John Rushford'tu galiba, Fransız bir oyuncu ve Johnny Depp de Sancho Pancho olacaktı. Fakat o filmin de başına gelmedik kalmadı. Esas adam attan düştü. Don Quixote oynayan o e, Fransız oyuncu beli kırıldı. Sonra başka şeyler oldu. Seti su bastı falan. Film çekilemedi. Yıllar sonra Terry Gilliam o filmi nasıl çekemediğinin belgeselini yaptı. Yani biz nasıl çekemedik bu filmi diye.
Mantıklı.
Evet, biraz bu e, Karanlık Dünya filmi.
<chuckles>
Filmin adıyla e, aynı adı taşıyor sergide.
Hı hı.
E, başına gelen e, şeyleri anlatan değişik. Biraz da böyle dönemin işte tarımsal kalkınma, sanayileşme falan gibi şeylerine de e, değiniyor. İlginç bir sergi. Herkese tavsiye ederiz onu da. on dört Aralık'a kadar da devam edecekmiş zaten.
Evet. Evet. Ee, o zaman bu hafta söyleyeceklerimiz bu kadardı. Kültür sanat dolu bir...
Bir sürü de şey söyledik.
Evet, bayağı bir şey söyledik. Kültür dolu, sanat dolu güzel bir hafta diliyorum ben.
Serin bir hafta.
<laughs> Evet, serin ayrıca.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.